Araç içi kara kutusu deyince eminim izleyicilerin aklına uçaklardaki kara kutu gelecek. Uçak parçalansa bile kara kutuya ulaşabiliyorlar ve içindeki verilere bile ulaşabiliyorlar. Ancak otomobillere kurulan araç içi kara kutusu nedir?
Ev ve iş yerlerinde olduğu gibi araçlar içinde kamera sistemi olması gereken bir şeydir. Hırsızlık, kaza ve şiddet olaylarının kaydedilmesinde, bunların daha sonra değerlendirilmesinde kullanılır kayıtlar. Okul servisleri olsun, taksiler, toplu taşıma araçları ve kişisel araçlarda kullanılıyor.
Cihazdan biraz bahsetmek gerekirse aracı nereye monte ediyoruz ve pratik mi, nasıl kullanacağız?
Cihazın kurulumu ve kullanımı oldukça basittir. Daha çok iki tuşla işinizi halledebiliyorsunuz. Aracın iç ve dışını çekiyor bu cihaz. Yani dışarıda olan olayları artı içerideki olayları. Dediğim gibi kişisel kullanım dışında şirketler tarafından da talep görüyor. Hani şoförlerinin hal ve hareketlerinin takip edilmesi, değerlendirilmesi, bunlara rastlamışsınızdır. İnternet ortamında paylaşılan görüntüler var.
Tabii özellikle Mobese'nin <laughs> kameralarına kaydedilen görüntüleri genellikle haberlerde, haber merkezinde yayınlarlar da orada sürekli mesela bir tanesine rastlamıştım.
Şoför
Servis şoförü bir sürü öğrenci taşıyor, kaydetmişler, sürekli cep telefonuyla mesajlaşıyor ve sonra da kaza
can güvenliğini tehlikeye sokuyor sonuçta. Hani bu tür olayların daha çabuk fark edilmesi, artı olmadan önce kazanın
nasıl olduğunu.
tabii değerlendirilmesi ve tedbir alınmasında faydalıdır bu tür görüntüler.
Cihaz kaç saat kayıt yapabiliyor? Çünkü malum İstanbul trafiğinde 2 saat hatta 2,5 saate varan sürelerde otoyollarda kalabilirsiniz. Kaç saat şarjı gidiyor? Nasıl şarj edeceğiz?
Kayıt süresini zaten üzerindeki düğmeden ayarlayabiliyorsunuz. Hani istediğiniz süre aralıklarında kaydını başlatıp durdurabiliyorsunuz. Kayıt süresi yine hafıza kartına bağlı. 32 GB'lık bir hafıza kartına 8 saatlik görüntüyü sığdırabiliyorsunuz.
Aslında bu kameralar zorunlu hale getirilse ne kadar iyi olurdu. Çünkü bir trafik kazası yaptığında karşıdaki kişiyle tartışmaya girmek zorunda kalıyorsun. Sen hatalısın, ben hatalıyım diye. Aslında bu sistem sayesinde hemen hafıza kartını bilgisayarın varsa bilgisayara takıp kimin hatalı olduğunu görüntülerden görmek mümkün olabilir.
Tabii.
Hatta tutanak tutmaya bile gerek kalmaz diyebiliriz. Çünkü bazen insanlar suçlu halde, suçsuz olduğu halde suçlu konuma da düşürülebiliyor. Hani tutulan yanlış tutanaktan dolayı ya da acele ediyorlar tutanak tutmada. Dediğim gibi bunlar da önlenebilir.
Peki kaydedilen görüntüleri izleyebilmem için illa hafıza kartını bir bilgisayara mı takmam gerekiyor yoksa ekrandan da anında izleyebilir miyim? Çünkü demin trafik kazası dedik. Trafik kazasında da belki arabamda bilgisayar olmayabilir. Nasıl göreceğiz?
Bilgisayara takarak ya da hafıza kartını söküp izleyebildiğiniz gibi üzerindeki ekran vasıtasıyla da istediğiniz zaman çekmiş olduğunuz görüntüleri izleyebilirsiniz. Ayrıca cihazın içerisinde GPS sistemi mevcut. Yani görüntüleri kaydettiği gibi gitmiş olduğunuz koordinatları da kayıt altına almış oluyorsunuz.
Peki bu sistemler şu anda Türkiye'de zorunlu hale getirildi mi? Ne durumda şu anda?
Toplu taşıma araçları, okul servisleri, taksiler de kullanılmakta. Bazılarında zorunlu hale getirilmiş durumda şu an. Ayrıca dediğim gibi firmalarda da şoförün hal ve hareketlerini takip etmek, gittiği güzergahları kayıt altına almak amacıyla da kullanılıyor.
Aslında aklıma şöyle bir fikir geldi. Eğer anne babalar izliyorlarsa onlara buradan bir tavsiye vermek istiyorum. Yeni ehliyet almış çocuklarınız varsa, kızınız veya oğlunuz ve merak ediyorsunuz. Aman hız mı yaptı, makasa mı girdi, biriyle mi yarışıyor? İşte bu araç içi kamera sistemini takarsanız nasıl kullandığını, hatta arabada kimler var görmeniz mümkün. Çok teşekkürler.
Rica ederim.